Bu sene on ikincisini düzenliyoruz BİOR'umuzun. Ee, şu anda kayıt yaptıran üç yüz seksen dokuz e, yelkencimiz var. İşte junior kategorisi ve senior kategorisi olmak üzere iki e, sınıfta yarış var. Biliyorsunuz Optimist e, bu yelken dünyasının en alt kategorisi olarak geçiyor. İşte bu kategoride biz çocuklarımızı hazırlamaya çalışıyoruz. Mümkün olduğu kadar çok yarış vermeye çalışıyoruz. Çünkü e, yurt dışlarındaki e, yarışmacılarla, yelkencilerle rekabetimiz ancak yarışlarla olabilir. E, ülkemiz üç tarafı denizlerle çevrili, müthiş rüzgarları var. E, bu konuda e, biraz daha yatırım ve destek olursa neden bir olimpiyat şampiyonu çıkarmayalım? Biliyorsunuz e, bu sene e, iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatları için e, o yelken kategorisinde Yiğit Yalçın Çıtak ve Ecem Güzel e, kota almayı başardılar. Bizi olimpiyatta e, temsil edecekler. E, bunlar e, belki herkes bilmiyor olabilir ama hepsi Bodrum'da yetişmiş e, sporcularımız. Kendisi de kendileriyle gurur duyuyoruz. İnşallah yeni Ecemler, yeni Yiğitler çıkarmak istiyoruz. E, havamız mükemmel. E, biraz daha rüzgarımız olursa inşallah güzel bir yarış çıkacak ortaya. E, yarışçılara, yelkencilerimize, hocalarımıza hepsine başarılar diliyorum ben.
Şu aşağıda bu tarafta biraz olsa daha şey olur.